İsrail'in Gazze'ye yönelik bombardımanı sürerken yabancı uyruklular ve çift vatandaşlığa sahip Filistinliler bölgeyi terk etmeye çalışıyor. Operasyonun 6. gününde Gazze'den ayrılmaya karar veren Amerikan vatandaşı Filistinliler Birleşmiş Milletler Ofisi'nin önünde bir araya geldi. Yakınlarını ziyarete Teksas Houston'dan gelen Diana isimli genç yaşadıklarını anlattı.
The worst part of everything that's going on here is that I'm in danger because of the 3.1 billion that the U.S.
"En kötüsü ben tehlikedeyim çünkü ABD her yıl İsrail'e 3,1 milyar dolar para aktarıyor.
is giving Israel every year.
Buranın güvenli olmadığını, burada hayat olmadığını söyleyebilmek için 6 gündür Büyükelçiliğe ulaşmaya çalışıyoruz.
And we've been for 6 days trying to talk to the embassy, trying to talk to the consulate, telling them that it's not safe here and this is not life.
İnsanlar 7/24 burada yaşıyor.
What they are living here, what they're 24/7, it's not life.
Bu hayat değil. Uyumanın ne olduğunu bilmiyorlar. Neredeyse Ramazan ortasına geldik ama yemek yiyemiyorlar.
They don't know how to sleep. They don't know how to eat. This is Ramadan. We're halfway through Ramadan.
Bütün hayatları bu savaşla çevrilmiş bir şekilde çok uzun süredir devam ediyor.
They don't know, their whole life revolves around this war, and it's been going on for too long.
Ve gerçek şu ki kendimizi özgür derken Filistinliler adeta büyük bir çile çekiyor.
And the fact that we consider ourselves free while the Palestinians are suffering, it's not right.
Bu adil değil." Amerikan vatandaşlarının otobüslerle bölgeyi terk ettiği sıralarda ise patlama sesleri yükselmeye devam etti.